Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bu hafta konumuz sıfatlar konusu ve sıfatlar konusuna hep beraber göz atalım. İlk önce sıfat nedir? Bunu bir tanımlayalım. Sıfat varlıkları ya da kavramları ne yapar? Nitelendiren, durumunu, şeklini, işte sayısını, rengini bize bildiren sözcükler. Arkadaşlar sıfatlar ismin önüne gelirler her zaman. Yani genel olarak baktığımızda bu böyle. İsmin önüne gelirler ve ismi genellikle nitelendirirler. Ama ben sıfatları tek başına kullandığım zaman, yani sıfatlar tek başına kullanıldığında isim olurlar arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bir isme dönüşürler. Bunu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bir örneklere bakalım. Ne dedik? Sıfat isimden önce geliyordu. Yeşil, dar, kazak. Şimdi bakıyorum burada kazak isim. Nasıl kazak? Yeşil, dar. O zaman buradaki yeşil ve dar sözcükleri birer sıfat, çünkü isimden önce geldiler ve nasıl sorusuna cevap verdiler. 5 kuruşluk insan. Nasıl insan? 5 kuruşluk. Yine insan bir isimdir arkadaşlar ve ismin önüne 5 kuruş geldiğine göre bu da bir sıfat olacak. O zaman arkadaşlar 5 kuruşluk insan dediğim zaman 5 kuruş sıfat, insan isim olarak geçiyor. Sıfatlar dediğimiz gibi ismin önünde her zaman oluyorlar. 5 kuruş bir sıfat o halde. Şimdi devam ediyorum. Bizler arkadaşlar sıfatları çeşitli gruplara ayırmışız. Bunlar işte görev ve anlam açısından ve biçim yani yapı bakımından sıfatlar. Şimdi görev ve anlam açısından baktığımız zaman ikiye ayrılıyorlar. Bunlar niteleme sıfatları, belirtme sıfatları diye. Belirtme sıfatları da kendi içinde dörde ayrılmışlar. Gösterme sıfatları, soru sıfatları, belgisiz sıfatlar, sayı sıfatları. Şimdi sayı sıfatlarını da kendi içinde dörde ayıracağım. Asıl sayı sıfatları, üleştirme sayı sıfatları, kesir sayı sıfatları ve son olarak sıra sayı sıfatları. Biçim yani yapı bakımından sıfatlara baktığımız zaman basit sıfatlar, türemiş sıfatlar ve bileşik sıfatlar olmak üzere biz ne yaptık? Üçe ayırıyoruz sıfatları. Şimdi ilk önce niteleme sıfatıyla başlayalım. Niteleme sıfatları genellikle varlıkların işte şeklini, durumunu bize belirten sıfatlar, rengini de bize belirtiyorlar. Ve genellikle nasıl sorusunu sorduğumuz zaman niteleme sıfatları nasıl sorusuna cevap verirler. Şimdi örneğe bakalım. Geniş yüzlü, beyaz dişli, kısa burunlu çocuklar diye bir cümlemiz var burada. Nasıl çocuk? Geniş yüzlü, beyaz dişli, kısa burunlu. Buradaki geniş, beyaz, kısa sözcükleri birer nedir arkadaşlar? Sıfattır. O sakin görünüşlü, telaşsız, soğukkanlı insanlardandır.
Nasıl insanlardandır? Sakin, telaşsız, soğukkanlı. Sakin, telaşsız ve soğukkanlı birer niteleme sıfatıdır. Çünkü nasıl sorusuna ne yaptı? Cevap verdi arkadaşlar. Şimdi belirtme sıfatlarına bakıyoruz. Belirtme sıfatlarını dörde ayırmıştık. Bunlar gösterme yani işaret sıfatı, soru sıfatları, belgisiz sıfatlar ve sayı sıfatlarıydı. Şimdi arkadaşlar gösterme yani işaret sıfatlarına bir göz atalım. Arkadaşlar gündelik hayatta da deriz ya, bu ev, şu okul, öteki bina gibi böyle örnekler kullanırız. Arkadaşlar bunların hepsi birer aslında işaret sıfatıdır. İşaret sıfatları genellikle hangi sorusuna cevap verirler arkadaşlar? Bu ses o akşamki sesin aynısı. Şimdi hangi akşam o, hangi ses bu? Dikkat edin, hangi sorusuna cevap buldum. Arkadaşlar işaret sıfatları ismin yerine geçerse işaret zamirine dönüşürler. Yani bir sözcük ismin yerini aldığı zaman zamirleşiyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bana bu kitabı değil şu kitabı getir dediğim zaman bu sözcüğü ve şu sözcüğü kitap yani isimden önce geldiği için işaret sıfatıdır. Fakat bana bunu değil şunu getir dersem bakın bunu ve şunu sözcüğü ismin yerini yani kitap sözcüğünün isminin yerini almış oldu. O zaman zamirleşiyorlar. Bunu unutmuyoruz. Şunu daha önce bu sokakta görmüştüm dediğim zaman şu kişiyidir aslında değil mi? Ama insan ya da kişi sözcüğü yani ismin yerine geçtiği için şunu sözcüğü nedir arkadaşlar? İşaret zamiridir. Bu sokakta görmüştüm dediğim zaman bu sokak ismin önüne gelip onu işaret ettiği için de bu işaret sıfatıdır diğerini söylemem gerekecek. Şimdi arkadaşlar hemen devam ediyorum. Soru sıfatları genellikle ismin önüne geliyorlar ve isme sorular soruyorlar. Belli başlı soru sıfatlarımız var. İşte bunlar ne, neden, hangi, nasıl, kaç, kaçıncı, kaçar gibi sorular. Genelde bu soruları sorduğumuz zaman bu sorular bize sıfatı bulduruyor. Tekrar arkadaşlar hangi dağın kurdu? Cevap verelim. Bu dağın kurdu. Kaç kişi gelecekti? 5 kişi gelecekti. Ne yaptım? Yine dikkat edin, bana sıfatı bulduruyor soru sıfatları. Devam ediyorum. Belgisiz sıfatlar. Bunlar ismi böyle net, belirgin bir şekilde ifade etmezler. Belirsiz bir şekilde ifade ederler. O yüzden isimleri belgisiz sıfattır. İşte günlük hayatta işte bazı deriz, işte biraz deriz, çoğu, kimi, birçok, bunun haricinde bir takım gibi böyle sözcükler kullanırız. Bunlar aslında belgisiz sıfattır. Arkadaşlar mesela ben bir akşam vakti yolumuza çıkmıştı diye bir cümle kurdum. Hangi akşam? Bir akşam, ama bakın bir akşam diyorum. Buradaki bir sözcüğü belgisiz sıfat ismin önüne gelmiş. Ama net bir şekilde bilmiyorum hangi akşam. Bazı İnsanlar bu işten hoşlanmıyor. İnsan biliyorsunuz isim, insanmak diye bir şey olmaz. Bazı sözcüğü ismin önüne gelmiş ve ismi net bir şekilde ifade etmiyor. Belirsiz şekilde ifade ediyor. O zaman bazı sözcüğü belgisiz bir sıfattır. Arkadaşlar belgisiz sıfatlar ismin yerine geçerlerse bu sefer belgisiz zamir olurlar. Bazı insanlar bizi gördü dediğim zaman bazı insanlar, insan bir isimdir. Bazı ise belgisiz sıfat oluyor. Çünkü ismin önüne gelmiş oluyor. Ama ben şöyle desem, bazıları bizi gördü desem arkadaşlar insan sözcüğünün yani ismin yerini aldığı için bazı kelimesi burada ne olmuş oluyor? Belgisiz zamire dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Sayı sıfatları. Sayı sıfatlarını biz arkadaşlar kaça ayırıyoruz? 4'e ayırıyoruz. Bunlar asıl sayı sıfatları, üleştirme sıfatları, kesir sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları. Evet, asıl sayı sıfatlarını bulurken arkadaşlar kaç sorusunu soruyorum. Aldığım cevap bana asıl sayı sıfatını bulduruyor. 12 çanta var. Kaç çanta var? 12 çanta var. Dikkat edin, kaç sorusuna cevap aldım. Üleştirme sıfatları. Genelde bu sıfatlarda şar, ar, şer gibi böyle ekler olur. Ve kaçar sorusuna da cevap verirler. Şöyle bir örneğimiz var. Sokaklarda ikişer kişi vardı. Soruyorum, kaçar kişi vardı? İkişer. Bakın ne oldu? Gruplaştırmış oldum böylelikle. İkişer, üçer, birer. Bunların hepsi birer üleştirme neydir? Sıfatıdır. Devam edelim. Kesir sayı sıfatlarına bakıyoruz. Kaçta kaç sorusuna cevap verirler. Burada çalışanlara %100 zam yapıldı. Soruyorum. Kaçta kaçta zam yapıldı? %100. Soruyu genelde yine isme sormuş oluyoruz. Devam edelim. Sıra sayı sıfatları. Genelde bunlar öncü ince ekini alır. Sıra belirtir bize. Kaçıncı sorusuna da cevap verirler. Yedinci kez buralardan geçiyordu. Kaçıncı kez? Yedinci. Dikkat edin. Öncü ince ekini de almış. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Yapılarına göre sıfatlara geçiyoruz. Yapılarına göre sıfatları biz kaça ayırdık? 3'e ayırdık. Bunlar basit sıfatlar, türemiş ve birleşik sıfatlar. Şimdi hemen basit sıfatla başlayalım. Basit sıfat yapım eki almayan kök halinde olan sıfatlar da diyebiliriz. Yani bir sözcük eğer ki yapım eki almamışsa ve birleşik yapılı değilse o muhtemelen basit bir sıfattır. Mesela iyi yiyecekleri bunlar almışlar. Nasıl yiyecek? İyi. İyi sözcüğü bir sıfat. Ama bakın herhangi bir yapım eki almamış baktığımız zaman. Yine dar giysiler, nasıl giysi? Dar, dar sözcüğüne de bakıyorum. Herhangi bir yapım eki almadığına göre o zaman bu da bir basit sıfattır.
Arkadaşlar türemiş sıfata geçelim. Türemiş sıfat ne? Yapım eki almış olan sıfatlara biz türemiş sıfat diyoruz. Arkadaşlar şimdi örneğimize bir göz atalım. Yanık ekmekleri de satmaya çalışıyordu. Nasıl ekmek? Yanık ekmek köküne yanmaktan geliyor değil mi? Yanmaktan yanık olmuş. Yani yapım eki almış. Arkadaşlar yapım ekleri kelimelerin anlamını değiştirir. Yeni kelimeler türetir. Ulusal bayramlar nasıl bayram? Ulusal bayram. Bakın arkadaşlar ulustan ulusal olmuş. Yapım eki almış. Şimdi ulusal sözcüğü bir sıfat burada. Yapım eki aldığı için türemiş bir sıfat diyeceğim. Evet, hemen devam ediyorum. Birleşik sıfat. İki tane sözcükten oluşan kelimelere birleşik sözcük diyoruz. Eğer ki birleşik sözcük sıfat görevinde kullanılmışsa birleşik sıfat diyoruz biz buna. Yani ismin önüne gelip ismi nitelendirecek. Ağır başlı kızlar burada çalışabilir. Nasıl kızlar? Ağır başlı. Bakın ağır ve baş sözcüğünden oluştu. Yurtsever insanlara ihtiyaç var. Nasıl insan? Yurtsever. Yurt ve sever sözcüğünden oluştuğu için yani iki tane kelimeden birleşik sıfat diyorum buna da. Şimdi hemen devam edelim. Sıfat tamlaması arkadaşlar biliyorsunuz sıfatlar neyi belirtiyorlar? İşte sayı, renk, biçim, hareket, soru gibi böyle anlamlar veriyorlar. Eğer ki bir cümlenin içinde sıfat varsa orada sıfat tamlaması da vardır. Mesela dar sınıf bir sıfat tamlamasıdır. Mavi pantolon, üç erik, bu ağaç, hangi giysi, bütün insanlar, bunların hepsi birer aynı zamanda sıfat tamlaması. Ve son olarak adlaşmış sıfata göz atalım arkadaşlar. Adlaşmış sıfat. Eğer ki sıfatlar ismin yerini alıyorsa biz buna adlaşmış sıfat diyoruz. Bunlar işte çeşitli çekim eklerini alıyorlar ve bu çekim eklerini alarak adlaşıyorlar. Mesela iyi insanlar ölmez dediğim zaman buradaki iyi sözcüğü bir niteleme sıfatıdır. Ama bu iyi sözcüğü eğer ki ismin yerine geçerse, yani şöyle söylersem iyiler ölmez, gönüllerde yaşar. Bakın ismin yerine geçti. Yani insan burada bir isim. İsmin yerine geçtiği için iyiler ölmez. Yani o zaman ne diyeceğim burada? Adlaşmış bir sıfat var. Yaralı çocuk annesini görünce sevindi. Çocuk nasıl çocuk? Yaralı. Çocuk isim değil mi bu cümlede? Peki ben sıfat olan yaralı sözcüğün ismin yerine geçirerek kullanırsam adlaşmış olacak. Şimdi yaralı annesini görünce sevindi dediğim zaman bakın yaralı sözcüğü ne oldu? İsim olan çocuk sözcüğünün yerini almış oldu. Buna biz adlaşmış sıfat diyoruz. Arkadaşlar bugünkü konumuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta yeni konularımızla devam edeceğiz.